Yalnızlığınızı koruyun. Yalnız kalabilin. Yalnızlığınızı kaybetmeyin. Yalnızlık önemli bir şey. Şimdi yani bazı tavsiyelerim var tabii, bunu yapmak zor. Yani hatta imkansız. İşten ol diyeceğim. <laughs> İşten diyeceğim olamazsın. <laughs> Yani yalan söyleme diyeceğim. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yani yalancıysan yalan söyleyeceksin, biliyorum. Yani yeterince deneyim var hayatta. Ee, yapabileceğin şeyleri söyleyeyim. İngilizce öğrenin. En azından okuyacak kadar. İngilizce bilmiyorsan eğer bilginin kaynağına ulaşamazsın. İngilizce mümkünse Fransızca, Almanca, onlar bir tanesi de öğrenin. Her gün zor. Haftada bir düşünün. Haftada bir saat, iki saat düşün bir konu üzerine. Yani bilim de olabilir, insan ilişkileri de olabilir, siyaset de olabilir, yönetim de olabilir, aşk da olabilir, felsefe de olabilir, her şey olabilir. Bilgi olabilir. Yani düşün. Yani sanat nedir? Güzel neye deriz? Bu müziği ben seviyorum da niye seviyorum? Falan gibi. Cevabı olmayan sorular üzerine. E düşün, bir saat, iki saat düşün. Ne demiş George Bernard Shaw? İnsanlar demiş ayda yılda bir defa, iki defa düşünürler. Ben demiş haftada iki defa düşünerek kendime uluslararası çapta bir ün sağladım demiş. Yani çok çalışmanız gerekiyor tabii ki. Ama nasıl çok çalışacaksın yani? Yani eğer çalışmak işkence ise bir ay çok çalışırsın, iki ay çok çalışırsın, en fazla bir yıl çok çalışırsın. Ondan sonra seversin yani. Sevmek lazım. Seversen çalışırsın. Seversen kendini adarsın. Mutlu olursun çünkü. Yani mutsuzluk, yani mutsuz olalım diye gelmedik ki biz bu dünyaya. Çalış çalış. E nefret ediyorum. Yani bir an önce kaçarım tabii ki. İlk fırsatta. Çocuklarınız olacak bir gün. Onlara e, güzellik, duyarlılık olmasını sağlayın. Estetik duyarlılıkları olsun. Yani güzelden hoşlansınlar. Güzellik peşine koşsunlar. Doğru, yanlış çok daha sonra öğrenilen bir şeydir. Çok daha zordur. Olmayabilir de doğru yanlış. İyi kötü. Bunlar çok zor şeyler. Ama güzel çirkin bunlar çok kolay. Hemen, hemen güzel, hemen anlarsın, hemen görürsün. Çocuklarınızı güzellik, temizlik, kendi odasını sevsin, kendini sevsin, zihnini sevsin, yalnız başına olmayı sevsin. O zaman tek başına kalabilir, çalışabilir. Güzelliğin esiri olsun. O, ona, o zaman hayatını adar bir şeye.